Hayırlı günler sevgili dostlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ana, baba ve yakın dostlarla olan münasebetlerden söz eden hadislerinden bir kısmını sizlere daha önce arz etmiştik. Yine bu manada ana ve baba yakınları ve dostları ve akrabalarıyla ilişkili olmak üzere de şöyle diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam: İnne eberral birri ey yasilar racul vudde ebihi. Yani iyiliklerin en mükemmeli bir kimsenin baba dostunu görüp gözetmesidir. Hatırlarsanız daha önce şunu söyledim. Bakın, tabiri caizse bu çemberin ortasında biz yer alıyoruz. Bu dairenin merkezinde biz yer alıyoruz. Şahsımız yer alıyor. Şimdi iman, İslam, Kur'an ve buna mümasil o güzel hasletlerle öncelikle kendimizi bir süslüyoruz, beziyoruz ve hem ruhen hem kalben hem bütün letaiflerimiz ve duygularımız açısından fevkalade güzel bir noktaya ulaşıyoruz. Sonra bakın hadislere ve ayetlere de dikkat edersek böyle adım adım çember yavaş yavaş genişletiliyor. Önce nefsimiz, sonra eşimiz, çocuğumuz, başta anamız, babamız, sonra sonra işte yakın komşu, uzak komşu ve bir şehir ahalisi, sonra milletimiz, sonra alemi İslam, sonra bütün insanlık. Bakın bu noktada bizim vazifelerimiz var, görevlerimiz var. Bunları yaptığımız takdirde, bir hakkın yerine getirdiğimiz takdirde, sadece tabii bunu yerine getirecek olan bir kişi değil, yani bir toplum olarak yerine getirdiğimizde son derece mutlu bir topluluğu ne yapmış oluyoruz? Temin etmiş oluyoruz. Evet, mutlu bir topluluğa, topluma bir defa girmiş oluyoruz. Elhamdülillah bunu tahakkuk ettirmiş oluyoruz.
Daha önce söylemiş olduğum mesela aileyle ilgili, anne babayla ilgili, eşlerle ilgili, çocuklarla ilgili, onların birinin diğerisi üzerindeki hakları, onun diğerisi üzerindeki hakları. Bu haklara uyulacak. Ha, şu akla geliyor. Yani başkası yapmıyor ki. Ben yapsam ne yazar? Ben yapsam ne olur? Böyle bir mutlu topluluğu, saadet içerisinde yaşayan bir topluluğu evet temenni ediyoruz ama oluşturabilir miyiz? Ha biz bize düşeni yaparız. Evet, tekrar diyorum, biz bize düşeni yaparız. Biz bize düşeni yapıp yapmama noktasında sorumluyuz. Ha başkalarını da temenni ederiz. Elimizi açınca Rabbim, Rabbim bana da, aileme de, efendim halkımıza da, özellikle gençlerimize yardım eyle. Bizi ahlak-ı hasene ile donat. Ya Rabbi, Kur'an'dan ve sünnet-i seniyeden bizim şeyimizi artır. Ne diyelim? Hissemizi artır şeklinde ne yapabiliriz? Dua edebiliriz. Evet. Şimdi akleden Müslüman. Sorunuz şöyle. Hocam iyi akşamlar. İbn Kemal şefaat ve kabir azabı konusunda ne düşünüyor? Evet, kesinlikle ehli sünnet vel cemaatin ekserisinin kanaatı, ekserisinin değil tamamının kanaatı, öyle ifade edelim. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın şeyi olduğu şefaat edeceğine ilişkin oradaki hadisleri olduğu gibi kabul ediyor. Kur'an'dan farklı noktalarda delil getiriyor ve şimdi bunun dışında özellikle şeyin efendim Mutezile'nin veya bugün Vehhabilerin yapmış oldukları o tevilleri kabul etmiyor. Neticede evet şefaat edecek mi Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam? Şefaat edecek. Ve onun dışında salih kulların şefaat etme gibi Cenab-ı Hakk'ın vereceği izin istikametinde onların da şefaat edebileceği noktasında bir görüş birliği var gibi. Artı şöyle diyelim, hatta duymuşsunuzdur. İşte bir hafızı Kur'an'ın 40 kişiye kadar böyle Efendim şefaat etme gibi, şefaat belki değil, onun yerine farklı bir şey kullanılabilir ama biz öyle kullanalım. <coughs> Peygamberler gibi olmasa da sonuç itibariyle şefaat edebileceklerine ilişkin bir takım haberler var. Evet, haberler var derken bu konudaki hadisleri ve benzerlerini kastediyorum. Yoksa işte şu şöyle söylüyor, bu böyle söylüyor anlamında değil. Evet, kabir azabı konusunda da yine sorduğunuz İbni Kemal aynen böyle ifade eder. Yani kabir azabı vardır. Hadislerde ifade edildiği veçile işte kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Evet, şimdi bizim konumuz bu değil. Onu olmazsa daha sonra farklı bir tarz içerisinde ele alırız şefaat meselesini. Şunu tekrar ediyorum. Ehl-i sünnet vel cemaatin kesinlikle şefaate inandıklarını, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın efendim Miraç olayında getirdiği hediyelerden birisinin şefaat olduğunu, benim şefaatim efendim ümmetimden büyük günah işleyenlere şeklinde bir haberde bulunduğunu biz biliriz. Bu noktada noktayı da kabul ederiz. Evet, şimdi şunu dedim. Bakın iyilik, güzellik, hayır, hasenat gibi bu güzellikleri bu ilk etapta kendi nefsimizde yaşayarak, kendi şahsımızda yaşayarak ve mutluluğu, saadeti bu kalbi olarak, ruhi olarak, duygular olarak, letaifler olarak temin edip sonra netice itibariyle böyle yaygın bir surette gitmek, çemberi genişletmek. Evet, az önce de ifade ettim. İşte aileye, yakın komşuya, uzak komşuya ve buna benzer devam edeceğiz. İnşallah diyorum. Evet, inşallah şefaat konusuyla ilgili elimizde olan ve de inandığımız tarzı bir başka zaman ele alalım.
Evet, şimdi tekrar ediyoruz. İyiliklerin en mükemmeli bir kimsenin baba dostunu görüp gözetmesidir. Evet, demek ki sadece babamızın bir şey hakkı değil. Yani saygı, hürmet, tabii o mutlaka layık ve onun dışında denildi ya, işte kimler baba hükmündedir? Hala ve amca baba hükmündedir. Ana hükmünde olanlar kimler? Teyze ve dayı, yani anaya nasıl hürmet ediyorsak onlara da hürmet edeceğiz. Ha bunlar bitiyor. Varsayalım ki baba vefat etmiş. O babanın geride bıraktığı, hatta sağlığında da mutlaka öyledir. Babamız kime hürmet ediyorsa biz de ona hürmet ederiz. Ellerinden öper, duasını bekleriz. Eğer bir ihtiyacı varsa karşılamaya çalışırız imkanlarımızın ölçüsü içerisinde. Evet, bir de baba dostu görüp gözetilecek dedik. Yani böylece çemberi biraz daha artırmış, genişletmiş oluyoruz. Şimdi bir diğer bu manadaki hadisi de paylaşayım sizlerle. Bir gün kim anlatan? Ebu Useyd Malik bin Rabia Es-Sa'idi radıyallahu anh şöyle rivayet etmiş. Bir gün biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda otururken Beni Seleme'den bir adam gelerek, Ya Resulallah, ana ve babamın vefatlarından sonra onlara yapabileceğim bir iyilik var mıdır? Evet, ana ve babam vefat etti. Onlardan sonra bir iyilik yapabilir miyim onlar için diye sordu. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam, evet, onlara hayır dua eder, onlar için istiğfar eder, vasiyetlerini yerine getirir, akrabalarını görüp gözetir, dostlarına da ikram edersin buyurdu. Evet sevgili dostlar, şuraya lütfen dikkat. Şimdi zaman zaman karşılaştığımız bir takım hususlar var. Ne gibi? Şöyle, adam vefat ettikten sonra senin yapacağın hayır, hasenat ona ne fayda verir? Yani adam hayatındayken yapsaydı. Yani duyduğum için, bizatihi konuştuğum için ifade ediyorum bunları. Yani taziye gitmişiz. Taziyede ne yapılır? Şu anda bakın millet olarak genel manada bir efendim şeydir. Yani bizim örfümüzdür, adetimizdir. Onunla ilgili olarak biz Kur'an okuruz değil mi? Ve Kur'an'ın sevabını da Bağışlarız. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan başlamak üzere böyle günümüze kadar bir takım o büyüklerimizi sayar ve netice itibariyle vefat eden filanca kişi için ruhuna der, bir de Fatiha okuruz. Şimdi yani gittiğimiz arkadaşımız aynen şunu söyledi. Ya dedi, ben evine misafir gitmişiz. En azından 4-5 kişiyiz ve okuduk. O arında dışarı çıktı. Tekrar Fatiha'da içeri girdi. Dedi ki ya bana göre dedi, yani zamanında kendisi okusaydı, Kur'an okuyacaksa, Kur'an'a ihtiyacı vardıysa kendisi okusaydı. Efendim şuna ihtiyacı vardıysa kendisi yapmalıydı. Yani ölmüştür bitmiştir mesela. Yani hesabını Cenab-ı Hak görsün gibi bir tavır. Ha bunu babasına olan bilemiyoruz tabii. Aralarında ne vardı ne yoktu. Acaba böyle bir durum mu vardı, bunun için mi söyledi? Yoksa gerçekten bizim onlar için bağışladığımız, onlar için yaptığımız hatimler, onlar için okuduğumuz Kur'an, onlar için verdiğimiz sadakalar, onlar için yapmış olduğumuz hac farizası, onlar için şu şu şu. Acaba hiç gerçekten dediği gibi mi? Hayır efendim. Şimdi bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesine bakın. Şimdi zaten hep şunu diyoruz ya, İslam'ın iki temel esası. Birincisi Kur'an. Eyvallah. Allah'ımızın sözü, Rabbimizin sözü, Malikimizin sözü. Evet, sahibimizin sözü. Şimdi orada bir şeyimiz yok, hilafımız yok. Ama ikinci noktada onun aslında dünyada bizatihi Kur'an'ın yaşanmış şekli olarak biz Efendimiz'i görüyoruz. Şimdi yaşayan bir tefsirdir tabiri caizse, bir açıklamadır. Yani her şey böyle, şimdi şöyle söyleyelim. Bir vardır. Mesela diyelim ki bir kitabı elinize alırsınız, okursunuz, açıklarsınız. Benim yaptığım gibi şimdi. Bir de vardır ki bunu bizatihi fiilen gösterirsiniz. Yaşayarak gösterirsiniz. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bizatihi yaşayarak göstermiş. Nasıl olacak? Hac nasıl yapılacak? Namaz nasıl kılınacak? Ve buna benzer hususlar. Bakınız burada eğer Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Şimdi Yasin suresi 70. ayette nasıl bakmalıyız? Kur'an diri olanları uyarsın diye indirilmiştir. Eyvallah. Yani kimse bunu inkar etmiyor zaten. Yani Cenab-ı Hak söylüyorsa aynen böyledir. Ama bunun dışında sadece burayla kayıtlı mıdır mesele? Asla. Yani şimdi şunu diyoruz. Evet, Kur'an yaşanmak için vardır. Ama yaşama noktasında, onun anlaşılması noktasında en iyi anlayan da Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'dir. Şimdi onun hayat tarzından yola çıkarak bu meseleyi bu tarzda söylüyoruz. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın bir kabrin yanına geliyor, gözleri yaşarıyor. Bir kabrin yanına geliyor, gülüyor. Şimdi evet, niçin böyle olduğu sorulduğunda o kabir içerisinde mevcut bulunan kişinin durumuyla ilgili. Evet, ne diyor bakın. Onlara hayır dua eder. Kimlere? Ana ve baba vefat etmiş. Vefat etmiş. Onlara hayır dua eder bir. Onlar için istiğfar eder. Tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ayet-i kerime buyuruyor mu? Nasuh bir tevbe ile, geçerli bir tevbe ile Allah'a tevbe ediniz. Yani tevbe de ayrı bir konu tabii. Onun üzerinde ayrıca durulması icap eder. İstiğfar eder. Kimin adına? Anası ve babası adına istiğfar eder. Şimdi bakın o zaman kendisi tevbe istiğfar etseydi hayatında, özür dileyecekse o zaman dileseydi Allah'tan diyebiliyor muyuz? Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı en iyi anlayan Efendimiz diyor ki onlar için istiğfar eder. Allah'ım eğer kabir azapları varsa o kabir azaplarını onlardan kaldır ya Rabbi diyor muyuz? Diyoruz. Peki bu dua boşuna mıdır? Ondan sonra geçmişlerimizi böyle tek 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 açıklayarak, hatta isim isim, tabir caizse adrese teslim anıyor muyuz? Anıyoruz. Onlar için de
Tamam gelecek bak söyledim gel.
Evet, demek ki onlara dua ediyoruz bu yerinde. Bir, İstiğfar ediyor muyuz? Ediyoruz. Bizim vazifemiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam istiğfar ederler diyor. Evet, vasiyetlerini yerine getirir. Onlar diyelim ki bir takım vasiyetlerde bulundular. Biz de bu vasiyetleri yerine getirecek miyiz? Getireceğiz. Biiznillahü Teala. Bu da bizim vazifemiz. Ana ve babamıza karşı. Akrabalarını görüp gözetir. Bir vazifemiz de bu. Akrabaları da göreceğiz ve gözeteceğiz. Yani şimdi efendim bilmem ne öldü, dostluk bitti değil. Minel mehd ilel lahd diyoruz ya biz. Beşikten mezara kadar. Evet, beşikten mezara kadar bu tarz içerisinde bir iyilik, bir güzellik, bir ahlak-ı hasene örneği olacağız tabii İnşallah. Evet, bir de akrabalarını görüp gözetir, dostlarına da ikram edersin. Kimin dostlarına? Ana ve babamızın dostlarına da şüphesiz ikram edeceğiz. Evet. Şimdi <clears throat> bir başka hadiste bir gün Cerir bin Abdullah el-Buceli radıyallahu anh ile sefere çıkmıştım. Enes İbni Malik anlatıyor bunu. Benden yaşlı olduğu halde bana hizmet ediyordu. Evet, Enes İbni Malik'e hizmet eden kim? Cerir bin Abdullah. Cerir bin Abdullah Enes'ten hizmet ettiği kişiden daha yaşlı. Sakın bana hizmet etme dedim Cerir'e. Bunun üzerine Cerir, ben Ensar-ı kiramın peygambere yaptıkları o yüksek hürmeti gördüm de Ensardan biri ile arkadaş olursam behemehal ona hürmet edeyim diye yemin etmiştim dedi. Evet, Ensardan kiminle karşılaşırsa ona hizmet etmek üzere yemin etmiş. Yani şöyle diyelim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hele hele tabi anamızın, babamızın yakınları, onların arkadaşları, onların akrabalarının başımızın üstünde yerleri var. Ha bir de o sevdiğimiz, Evet, hayatımızı, dünya hayatımızı ve ahiret hayatımızın güzel olmasını kendisine borçlu olduğumuz es-sebebu kel fail sırrınca Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşlarını, onun dostlarını, onun sahabesini ise daha iyi sevmek ve onlara saygı ve hürmette kusur etmemek gerekir. Zira sahabe olmasaydı bugün bizim elimizde bulunan ne Kur'an ne de sünnet-i seniye olmazdı. Evet, onlara olan güven sarsılırsa İslam'a olan güven de sarsılır. Elhamdülillah. Onlar Peygamberimizin tabiriyle eshabi kennucumi, ashabım yıldızlar gibidir diyor. Hangisine iktida ederseniz asla dalalete ve sapıklığa düşmezsiniz. Evet, onlar bizim örneklerimiz. Ha şu var. Şu var. Bu arada şu tarzda sanki insanın içinden bir takım itirazlar geçebilir ve geçiyor da. Yani şimdi onların arasındaki bir takım sürtüşmeler olmuş mu? Olmuş. Ama şöyle diyelim. Biz bir Müslüman olarak şimdi geçmişlerimizi hep hayırla yad etmek durumundayız ya. Geçmişten biz ders çıkartmak durumundayız ya. Tarihi ibret için okuruz veya okumamız gerekir ya. Şimdi ashab-ı kiramın da kendi iç bünyesi içerisinde bir takım problemler olmuş olabilir. Bizim o problemlerden de ders çıkartmamız gerekir. Evet, bize düşen bu. Evet, şimdi gelelim şu noktaya. Tabii ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ehli Beyt'le ilgili ortaya koyduğu bir takım şeyler var. Hadisler var Ehli Beytiyle ilgili, onları sevmekle ilgili. Evet, onlara saygı duymak durumundayız. Şimdi bunları da kısmet olursa inşallah yarın müsait olursak devam ederiz diye düşünüyorum. Evet, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşebilmek ümidiyle. Evet, şunu da belirteyim lütfen. Şimdi tabii ki bir konuyu anlatırken Konu içerisinde şüphesiz farklı konular yer alabilir. Biz belirli bir akışımız var. O akışın içerisinde konuyla ilgili bir tabii takip ettiğimiz RİYAZU'S-SALİHÎN adlı bir kitap var. Hadis kitabı var. 3 ciltlik. Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından da basılmış olan bir kitap. Bu kitabın takip ediyoruz. Tabii mükerrer olanlar var, tekrarlananlar var her bir konuda. Bunları belki daha çabuk geçiyoruz ama bazılarının üzerinde dururken farklı konulara temas edilebilir. Şimdi o farklı konuyu çok daha derinlemesine ele almak tabii icap eder ama o zaman konunun bütünlüğü ortadan kalkıyor ve dolayısıyla biz konu bütünlüğünü koruma adına o akla gelen ve izah edilmesi, tabii kısa izahlar hariç onları yapacağız zaten, yapıyoruz da. Ama derinlemesine bir izaha gelince ise bunları daha sonraya konunun başlığı geldiğinde o zamana saklıyoruz. Bu meseleleri bitirdikten sonra tabii ki şimdi dostlarımızın sordukları, yazdıkları bir takım sorular var. Onların üzerinde de ayrıca durarız. Evet, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Mahmud Hocam ve Ramazan Bey, ben de sizlere teşekkür ediyorum. Allah hepimizden razı olsun. Adıyaman'a da selamlar bu arada. Allah'a emanet.